Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Backrooms'tayız. Apeiorphobia oynuyoruz. Em, Dördüncü leveldeyim ben. Allah! Dördüncü leveldeyim ben. Ee, biraz oynadım. Şöyle şey ettim. Ee, böyle biraz geziyorum işte. Böyle fark ettik yani, kuzenlerle falan oynuyorduk böyle. Bu bölüme geldik. Dördüncü levele. Bakalım burayı keşfedeceğiz bakalım. Burada neler var. Yok, ben bir daha buraya girmem. Açıkçası. Çok da bir şey yok gibi duruyor ama hiç ipucu da yok. O yüzden tek yön ilerleyeceğiz. Işığımızı açalım. Şöyle burada yönü karıştırdın mı? Oo. Arkadaşlar bir de belirteyim, korkunç bir şey olursa ben bağırabilirim. Yani sesi kısık dursun izlediğiniz cihaz neyse. Evet bakalım gidiyoruz. Ha, orası burası mı? Dur. Bizim şu kutularla bir işimiz var herhalde. Onlar her yerde olması yani tesadüf olamaz şimdi. Ya oyunu oynarken biraz bulmaca zekanızın olması gerekiyor yani. Bakalım neymiş burada bulduk. Bu hiçbir şey değil mi? Ho. Islık çalıyor kendi kendine karakter abi. Islık bir şey yapmamız. O inşallah lambadır o. Pikselmiş. Abi bu oyunla ben açıkçası korkuyorum şu an. Seni izliyorlarmış gibi hissettiriyor.
Burada biraz işimiz var şimdi. Hiç ipucu koymamışlar yani, kendin veriyorlar direkt. Her şeyi senin yapman gerekiyor. Ee, hayır. Buraya girmememiz gerekiyordu. Aa, kaybolduk. Şurada vanalarla bir işimiz var mı? Yok. Bölümün adı kanalizasyonlardı. Ben burayı pek şey demedim. Anlayamadım, garip bir yer. Yani şu an ne yapmamız gerekiyor? Hiçbir fikrim yok. Burada balkon var. Bakalım niye şu bulmacaya girelim. dört dakika oldu, bir şey bulamadık daha. Ne yapacağım şu ileride. Bu sefer de geriye gidelim. Şu kutuların bir işi var ama ne? Ben çözemedim. Kutuların işlevi var gibi duruyor ama yok herhalde. Vanalar var. Vanalarla mı işimiz var dedim ama o da yok. Çok garip bir bölüm. Çıkış nasıl oluyor? Şey, ben de ilk defa sizinle birlikte oynuyorum. Daha hiç oynamadım. Şöyle gezelim. Çok canlı yere geldik. Hadi bakalım, sağ mı sol mu? Sağ. Zaten aynı yermiş. Herhalde bulduk. Bu kadar kolay mıydı? Ya oynuyoruz bu oyunu. Dur bir dakika. Oynadığımız ara bölüm. Bu ne? Ya hayır, olamaz ya. Ne anlatmak istiyor ki bu burada?
<laughs> Dikenlere yaklaşmayacağız herhalde. Hayır. Ya ben buraları hiç bilmiyorum. Sonradan eklenmiş burası. Oh. Bu havada öyle oyunlar oynamak ne kadar mantıklı. Hiçbir fikrim yok. Fotoğrafta çünkü bir şey izliyordu orada. Bak ışık normalde bu kadar az değil. Ben ıslık çalmadım. Şimdi bu <gasps> Bu ne lan? Lan kafamızı kırdı, o ne? Abi şakasın ya. Hiç de korkmayacağım. Ben korkunç bir şeydir diye yavaş yavaş gidiyordum. Bulacağım lan çıkışı. Lan kendim geliyor. Kendi kendimi öldürdüm. Dur bir dakika. Skin Stealer mı bu? Ama olması. Lan bak. Yine ben beni öldürürsem çıkacağım ha. Ya git. Bak bak bak. Gözlere bak. Lan. Şaka yap. Oğlum Yahya uyuyor bak, seni öldüreceğim ha. Bak gördüm o mal gözlerine bak. Oradasın turun mor kıyafetini de gördüm. Bırak peşimi. Hah! La gel. Lan. Git. Takip ediyor ya. Lan Yahya. De gel. Ben benim ama kelim. Kel kendim kendimi öldürüyor. Bu bölümün adı Kelliğinle Yüzleş. Ya bak. Abicim anlaşalım ya. Bak peşimi bırak. Yani kovala. Ben de koşarım.
Sen kovalamayı biliyorsan ben de ka- Evet, dokuz dakikaya çıkamadık. E ne yapalım? Ben kırk Robux vermem açıkçası. Ee, böyleydi arkadaşlar. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Kendi kelliğimle yüzleştim. <laughs> Çok garipti. Kel Yahya ya beni öldürüyordu. Anlamadım gitti. Ee, bu kadar olsun ya. Ne yapalım? İlk bölümü geçtik. on dakikayı da tamamlamışız zaten. Ee, bir dahakine oynarsak yine bu bölümü oynarız. Ee, güzel olacak yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.